Sibel Yalçın'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle meyveli tost ekmeği tatlısı tarifi paylaşmak istiyorum. Videoda izlediğiniz zaman göreceksiniz. Az malzemeyle hazırlanan çok kolay bir tatlı tarifi. Tatlımızı yapmaya tost ekmeğinin kenarlarını temizleyerek başlıyoruz. Kaç tane tatlı hazırlayacaksanız o kadar dilim tost ekmeğinin kenarlarını temizleyin. Ben bu sefer sekiz adet hazırladım. Onun için de sekiz dilim ekmeğin kenarlarını bıçakla aldım. Şimdi merdane ile ekmeği inceltelim. Yoğunlukla uç kısımları daha ince yapalım ama dikkat etmemiz gereken şey ekmeği parçalamamak. Ekmeği merdane ile açtıktan sonra labne peynirimiz var. Önce labne peynirini iki uç kısma sürüyorum ki rulo esnasında yapışsın, açılmasın diye. Orta kısmına da bolca yerleştirip onun üzerine de meyveyi ekleyeceğim. Burada dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben bu sefer çilekle yaptım. Meyvemi önceden yıkadım, kuruttum ve dilimledim. İsterseniz frambuaz, muz, vişne, kiraz, şeftali gibi meyvelerle de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Tost ekmeklerini hazırladıktan sonra iki tane yumurta çırptım. Bir tabağın içerisine de dört beş yemek kaşığı kadar toz şeker, bir tatlı kaşığı da tarçın koyup karıştırdım. Yumurta ve şeker miktarı yapacağınız sayıya göre değişebilir. Daha fazla yapacaksanız tabii ki yumurta ve şeker miktarını, tarçın miktarını biraz daha artırmanız gerekiyor. Pişirme işlemine geçebiliriz. Bunun için tavanın altını orta ateşte açtım. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı bıraktım. Tereyağı eridikten sonra yakmadan tereyağını hemen hazırladığımız ruloyu önce yumurta sarısına, her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde önce yumurta sarısına, ardından da toz şekerli tarçına bulayıp tavanın içerisinde çevire çevire orta ateşte pişirme işlemini yapacağız.
Birinci tur koyduğumuz ekmek piştiğinde mutlaka tavayı havlu bir kağıtla temizleyip kalan yağı alıp her seferinde temiz yağ ekleyin. Çünkü tereyağı zaten çok kısa sürede yanıyor. Bir de üzerine şekerli bir karışım koyunca daha kısa sürede yanıyor. O yüzden her pişirme öncesinde tavanızdaki yağı temizleyip havlu kağıtla bir tatlı kaşığı yağ ekleyin. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede tatlımızı hazırladık. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz destek olmak için de abone olup yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.